Ölmek istiyorum. Ölmek.
İç kanama var. Ameliyat şart.
E, kendine geldi mi?
Hayır. Durmadan sayıklıyor. Ölmek istediğini söylüyor.
Her zaman ölmek isterdi. Çok bedbahtı. Hayatı boyu çektiğini söylerdi.
Ameliyat edebilmemiz için selahiyetli birinin imzası lazım. İçinizde yakını olan var mı?
Evet.
Nesi oluyorsunuz?
Kocasıyım ben. Karım o benim.
Karınız mı?
Evet. Karım o benim.
Yaşaması, hayatı sevmesi için ne lazımsa yaptım. Fakat kalbindeki sırrı anlatmadı bana. Hatta bir kocası olduğunu bile söylemedi. Hakiki isminin Selma olduğunu sonradan öğrendim. Hiçbir yerde fazla kalmak istemiyordu. Sanki mütemadiyen ve ümitsizce aradığı bir şey vardı. Bütün memleketi dolaştık ve tanıdıkça öz kızım gibi sevdim onu. Mükemmel bir kadını nasıl terk edersiniz, nasıl?
Korkunç bir hata oldu. İnanılması güç bir aldanış. Onu ilk defa on dört sene evvel gördüm. Hukuk fakültesinin mezuniyet imtihanlarına hazırlandığım günlerdi. Tanışmamıza biraz da sürat sebep oldu diyebildim, o gerildi. Çarpışmamıza kızmıştı. Özür dileyerek onları topladım, kendisine verdim. Yüzüme hiddetle, manasını o anda anlayamadığım garip bir dikkatle baktı. Benim için yeni, sıcacık bir his duydum içimde. Bütün gün hayalini, hele gözlerini asla unutamadım. Hep, hep onu düşündüm. Hayatımın en mesut anı, ona tekrar rastladığım gün oldu. Ne yazık ki karşılaşmamız hiç de kibarca olmuyordu. Bu sefer daha da çok kızdı. Allah'ım hiddetin sana bu kadar çok yakıştığını ilk defa görüyordum. Sonra da güldü. Bu gülüş bizi birbirimize yaklaştıran, bağlayan mesut günlerin müjdecisi oldu. Fakirdi, kimsesi yoktu. Konservatuvarın şan ve piyano bölümünde okuyor, teyzesinin yanında oturuyordu. Melekler kadar güzeldi, melekler kadar temiz. Evlendik. Ağaçlar arasında tabiatla kucak kucağa küçücük bir yuvamız oldu. Yeni avukat oldu, kıt kanaat geçiniyorduk. Ama her şeye rağmen birbirimizi çılgınlar gibi seviyorduk. Onun yanında ol her şeyi unutturuyordu bana. Saadetiminceye kadar devam etmesi en büyük duamdı. Tapıyordum ona. Zeynep dünyaya geldiği gün saadetimiz sonsuzlaştı. Yavrumuz masum küçük bir aşk çiçeğiydi sanki. Karımın ve kızımın üzerine titriyordum. Yuvamıza çok bağlıydı.
Bütün gücümle işime sarılmıştım. Geceleri bile çalışıyordum. Buna rağmen çok az para kazanıyordum. Karım çocuğumuzun üzerine titriyordu. Fakat birden sarhoşluktan ayılır gibi, karımın kazandığından çok para sarf ettiğini, bana haber vermeden sık sık evden ayrıldığını fark etmeye başladım. İçime gittikçe yerleşen, derinleşen bir şüphe girmişti. Çok defa bir şüphenin tesiriyle işlerimi yüz bırakıp eve gidiyordum. Zeynep'i yaşlı komşumuzla beraber buluyordum. Annesinin yanında olmasını arzulayan ve yabancı kadına alışamayan çocuk her zaman ağlıyordu. Eve dönen karıma nerede olduğunu sorduğum zaman, ya alışverişe çıktığını veya bir arkadaşına gittiğini söylüyordu. Şüphe bir kurt gibiydi içimde. Ve bir gün bu kayboluşların iğrenç sebebini öğrendim. Zeynep'in ikinci yaş günüydü. Kızımın yaş günü pastasını almak için evimizin birkaç sokak ilerisindeki pastaneye gitmiştim.
İşte o kadın gene geçiyor.
Haftada en az iki gün o adamın evine gidiyor.
Azgınlık kadının başına vurmuş.
Hmm.
Üstelik evli, bir de çocuğu varmış. Ah başımıza taş yağacak komşu, taş!
Kocası ekmek parası için çalışırken böyle tazeler de fingirdeşmeye gidiyor.
A, kabahat kocasında kardeş, kör müdür nedir?
Ya!
Aa, kadın her gidişinde Ağaçlık Sokak yetmiş dört numaralı eve giriyormuş.
Yürüyün hadi gidelim.
Selma!
Efendim sevgilim.
Neredeydin?
Şey...
Söyle nereden geliyorsun?
Şey, işlerim vardı biraz, görüyorsun öteberi aldım. Hoş geldiniz, biraz geciktim ama kusura bakmayın.
Yalan söylüyorsun. Neredeydin? Söyle neredeydin?
Ne yapıyorsun Fikret? Rica ederim, kolumu, canımı yakıyorsun. Şey, bütün bunları yalnız kalınca konuşuruz.
Bundan sonra yalnız kalacağımızı mı zannediyorsun? Haftada iki gün o adamın evine gittiğini, adi bir fahişe gibi beni aldattığını herkes biliyor. Anlıyor musun? Herkes biliyor!
Fikret!
Delirdin mi sen? Bu ne biçim şaka?
Şaka mı? Karısının bir aşığı olduğunu öğrenmek şaka ha? Söyle, neresi şaka bunun, söyle!
Hayır, hayır! Yanılıyorsun, yemin ederim yanılıyorsun. Doğru değil bu, değil!
Demek öyle ha? Bir de inkar ediyorsun!
Aman ne rezalet! Hadi gidelim komşular, hadi!
Hadi, hadi durmayalım, hadi.
Söyle, neden böyle yaptın, söyle!
Durun! Nereye gidiyorsunuz? Ne olur durun! Allah aşkına durun, gitmeyin! Yanlış anladınız! Fikret, niçin yaptın böyle? Niye bana inanmıyorsun?
İnanmak mı? Yalanlarına kanacak kadar kör değilim. Gözlerimle gördüm, takip ettim seni. Bir dakika daha bu evde kalmanı istemiyorum. Nefret ediyorum senden, nefret! Defol!
Hayır!
Defol!
Hayır! Hayır!
Ha, aman dünyada ne kadınlar var ne kadınlar! Ay ben böyle şey görmedim.
Yavrum, yavrum benim!
Anası olmaya, büyütmeye layık olmadığın çocuğumuzu götürüyorum. Boşu boşuna bizi arama. Seni asla affetmeyeceğim. Fikret!
Onu terk etmiştim ama unutamıyordum. Deli gibi sevdiğim, taptığım kadın nasıl yapardı bunu bana?